Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün World Soccer Champs'imizin yeni bölümümüzde İskenderunspor kariyerimize hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle şunu bir geçelim. İskenderunspor kariyeri yapıyoruz. Kayıtta mıyız? Bakın kayıttayız. Hileli oynuyorum çünkü merak etmeyin. Transferde hile yapmayacağım. Adil olsun ya. O bütçeyi antrenman ve genç akademisi için kullanacağım. Tabii ki transferde adil davranacağız. Öyle çok Bellingham almayacağız. İskenderunspor nerede? Burada. Arkadaşlar böyle İskenderunspor kariyerinin devamı gelmek istiyorsanız kanala like ve abone atmayı unutmayın. Abone, özür diliyorum, konuşamadım. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi evet, uçağımız geldi. Bir üst lige çıkmamızı istiyormuş. Tamam. Sıkıntı değil abicim. Kadromuza bakalım. Kadromuz fena değil. Onu söyleyeyim. Orta sahamız kötü bir tek. Onun dışında çok bir şey yok. Takımda kim istiyor? Mahmut Bilir. Satmıyoruz. Satmıyoruz. Şimdi biraz para atacağım, merak etmeyin. Adil davranacağım transferde. Neden yapacağım? Çünkü antrenman seviyeler çok önemli bu oyunda. Bu yüzden böyle yapıyorum. Şu paraları hemen şey yaptıktan sonra başlıyoruz. Tamam, bu yeter. Hemen yükseltelim. Yükselttikten sonra geliyorum. Kayıttayız. Evet, tekrardan merhaba. Antrenman seviyesini yükselttim. Bir de son olarak bir tane menajer alalım. Giovanni Ainello. Transfer adil davranacağız ama şu parayı, yani ki şu parayı başka bir yerlerde harcayabilseydik. Hata ettik ama olsun. Bu parayı zaten <gasps> ağam şam transfer yapmayacağız. Onlara göre davranacağız. Ama umarım sizin için çok bir sıkıntı olmaz. Ulaştırmaz satalım. Dolu paflak satalım. Bir de şu Kaan Çinkara. Erdem Can Polat. Ben ne olması istedim ama sadece o parayı o şeyler harcayacağız. Transfer çok harcamayacağız. Adi bir şekilde davranacağız. 54. Şunu da satalım. Karşımızda para ihtiyacımız yok ama olsun, yine gereksiz oyuncuları satalım. Tamam, bence bu kadar yeter. Şimdi ilk öncelikle MO'ya bir transfer yapalım. Tabii ki de bir kuralımız var. Bu kural sadece Türk oyuncu alacağız. Ama bir lige çıktığımızda istediğimiz yabancı oyuncu alabileceğiz.
Sadece bu ikincilik şeyinde Türk oyuncu alacağız sadece. Öyle yabancı oyuncu almayacağız. Bu bir kural şu an. Tek sorun sürecek inşallah. Bakalım kimi alabiliriz? Ömer Faruk Beyaz olabilir. Acaba oyuncu kiralasak mı diye düşünüyorum. Enes Öğrüce var. Yani burada Ömer Faruk Beyaz alsak daha mantıklı. Bence de Ömer Faruk Beyaz bu takım için çok mantıklı bir seçim. Bir de Mevdoğumuz kötüymüş. Türk oyuncu bulabilir miyiz? 60-65. Efe Akman'ı alalım. Genç oyuncular bize çok lazım. Takımımız şimdi hiç fena değil. Şimdi ne yapacağız? Kanatları yok. Kanatlarımız fena değil. Yani bu parayla şu an bir transfer yapmak yok ama defans da önemli. O yüzden bir defans da alalım. Arif Kocaman. Bence yani özür diliyorum konuşamadım. Bence burada Serdar Saatçi yok, biraz fazla. Bizim oyuncumuz kaç reytingdi? 61. O zaman Serdar Saatçi alalım. Biraz şey ama olsun, çok önemli değil. Stoperlerimizin gelişmesi gerekiyor. Serdar Saatçi İskenderunspor'da. Kiralasak daha iyiydi ama olsun, bu da iyiydi. Şimdi Pazar Spor'la maçımız var. Bazı maçları simüle edeceğim. Bazı maçları kendim oynayacağım ama belki de tüm maçları simüle ederim. Bilemiyorum. Bunu yorumlarda yazın bu arada. Bir maçı 1-0 aldık. Bunu yorumlarda yazın. Maçları kendim mi simüle edeyim yoksa kendim mi oynayayım, bunu yazın. Şimdi Kulümek'le oynuyoruz. Çek takımına karşı. Yenebilecek miyiz Kulümek'i? 0-0 beraber kaldık. Çok önemli değil bu. Oha, Galatasaray 8-0 aldı. Çok ilginç. Evet, ilk maçımız Muş Spor'a karşı. Çok rahat alabiliriz bence. Bu arada onlar ilk gol attı. Biz de Serdar Caner Alp'le 2-1 kazanıyoruz. Bu arada anket açacağım. Hangi genç oyuncu alayım? Zerato'yu mu alayım? Gerçi Zerato 1. Lig'de alırız ama sizce 1. Lig'de Zerato mu alayım yoksa bu lig için Yuri Çalışkan mı alayım? Yorumlarda yazın. Bunu ankette de paylaşacağım. O yüzden cevaplamayı unutmayın. Bir de stop. Bir de kiralık forvet alalım. Ama de Türk olacak, onu söyleyeyim. Tabii ki de o üste çıkmayacağız. Deniz Gül.
Yani gelecek sezon sonuna kadar alalım Deniz Gül'ü. Ama da direkt alırım ama şunu söyleyeyim. Ben bu daha mantıklı. Şimdi Adana 0-1 FK'ya karşı. Maçı rahat alacağız. 3-0 çok çok rahat. Şimdi özür diyorum. Özür diyorum. Yanlış yere girdim. Özür diyorum seyircilerimden. İzleyenler için çok özür diliyorum. Yanlış yere girdim. Şimdi Arnavutköy Belediyespor'a karşı oynuyoruz. Çok rahat bir maç bu da. Bunları da yeneriz. Deniz Gül'ün attığı golle. Oo, berabere bitti. Üçüncü sıraya düştük. İşte Karacabey'i yenmemiz lazım Ulusal Kupa'da. Gaziantep Kupası'nda. Yendik 3-0. Bu arada Muhammed Halil diye bir oyuncumuz mu varmış bizim? Ha, bu Türkmüş. Bir tane bu son olacak inşallah. Bir de kanat alalım. Şu Emircan Güllük'ü alalım. Kanatlarımız da güçlü olsun. Emircan Güllük'ü de alalım. Fena değil. Tamam. Süper kadromuz iyi olacak. Sonra kanat da defansa dahil olduğu için Yusuf Demir Türk sayılıyor mu? Bence sayılıyor. O yüzden Yusuf Demir alalım. Sadece ikincilik de Türk oyuncular alacağız. Ama birincilik istediğimiz oyuncu alabileceğiz. Bu yüzden şey yapabileceğiz. Uzun videolar atacağım çünkü sıkılırsanız da kusura bakmayın ama yine de uzun videolar daha mantıklı. Bu arada 47 deplasmanda yeniyoruz Deniz Gül'ün attığı golle. Çok güzel. Şimdi eşit puanlıyız. Averaj farkıyla Vanspor önde. İkinci maçta Karacabey birlikte oynuyoruz. Pardon, Karacabey Belediye ile. 1-0 aldık. Bilkay Şener'in attığı golle. Şimdi Menemen Spor'a karşı oynayacağız. <coughs> Onlarla bir oynayalım. Kırmızı kart yok ama çok rahat 4-0 aldık maçı. Van Spor ne yapmış bakıyoruz. Yenilmiş Karacabey'e, çok güzel. Liderliği aldık. Elalp yok. Şu Mahmut Bilir oynasın. Derenge Spor.
Çok güzel. 3-0'da aldık. Van'a bakalım. Van bu haftayı bay geçmiş gibi. Yok, yenmiş. Daha Trabzon yenilmiş. Çok güzel. Artık puan farkı açıldı. Sadece 3 puan ama bu da bile yeterli. Kadroya bakalım. Kadroda bir eksik yok ama kaleci sorunu çok önemli bu oyunda. Bu yüzden kaleciyi de alalım. Utku'yu ve Kur'an'ı alalım. Çok vermek gerek. 630 vergisi. Kabul etmedi. Kaç istiyorsun ulan? Al işte 930'u. Allah Allah. Yanlışlıkla çok verdik. Ama olsun. Şimdi Altınordu kastı İktisat Türkiye Kupası'na çıkıyoruz RTK'da. Oo, 3-1 yenildik. Bu kötü oldu. Şimdi ben bu maçı oynarım. Aha, ikinci ligde de oynuyoruz. Gelin bakalım buraya. Böyle çaktık işte. Ulusal Kupada çekeceğiz. Siz merak etmeyin. Ana tek maç üzerinden miydi la? Ana eğlendik ya la. Olsun, çok sıkıntı değil. Ama işte bu kötü oldu. Ulusal Kupaya alsaydık direkt birinci ligden Avrupa Kupası'na katılabiliyorduk. Kötü oldu. Diyarbakırspor. Rahat. 4-0 aldık. Çok rahat. Soma Spor. Beraberlik nedir hocam ya? Ama olsun, hala gideriz. Hemen şunu kullan. 52 Ordu Spor yenebiliriz. Çok güzel. Serdar Saatçi, Deniz Gül. Çok güzel. Karacabey Belediyespor yine. Çok rahat yeniyoruz yine. 4-0. Averaj konusunda çok rahat önde oluruz. Onu söyleyeyim. Gol krallığında Deniz Gül lider. Diğer grupta kim lider ona bakmak istiyorum. 6. Aksaray Belediye lidermiş. Şimdi İnegöl'e karşı. 2-0 aldık. Şampiyonluğumuz garanti ama neyse. Şimdi bir şey diyemem. Trabzon. Lütfen hadi yenelim. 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 İşte bu 3-0. Çok rahat bir galibiyet. Çok rahat bir galibiyet.
Şimdi Elazığ Spor'a karşı oynuyoruz. Onları yenersek süper olur. Berabere bitmesin. Süper. 2-0 aldık. Deniz Gül'ün attığı 2 golle. Bu 30 hafta sürüyor galiba. Bir bakayım. Yok 36 haftaymış. AL ikinci. Git. Emircan Gül'ün gitmesini istiyoruz. Vermiyoruz. İşte Giresun'u da yenersek çok güzel olur. Ömer Faruk Bey'in attığı golü 1-0 kazanıyoruz. Şimdi Altay'a karşı Altay ataklı yani forvetleri çok iyi ama umarım bu maçı alırız. Kolay bir maç olur inşallah. Oo. Deniz Kadak'ın attığı gol. Oo 2-2. İki takım da 10 kişi kaldı. 2-2 bitti. Çok zorlandık. Ama helaldir onu söyleyeyim. Deniz Gül yok. Emircan Güllük yok. Onun yerine Maniş oynasın. Van Spor. Yani bir stoper daha almamız lazım. Alsa bu ligin üzerinde bir oyuncu Hüseyin Türkmendi de artık bir üstünde bir oyuncu almamız lazım. Stoperlerimiz çok kötü. Cenk Özkaçar'ı alabiliriz. Gel yine sen de gel. Gelecek sezon sonuna dek. Kabul etti. O zaman böyle yapmak zorundayım. Zaten ikisi de stopermiş 71'i. Şimdi Van Spor. Çok güzel. Yine kırmızı kart gördük ama 3-0 aldık Yusuf Demir'in hat-trick'iyle. 15 puan fark var zaten. Çok rahat yeneriz. Mehmet Maniş ulan kanat kalmadı. Şuna bak ya. <laughs> Ankara Demirspor. Çok rahat. Şimdi Muşspor'a karşı oynayacağız. Kimin cezası bittiğine bakıyorum. Şu an benim cezası bitmedi. Muşspor'la oynuyoruz. İkinci yarısına geçtik artık. Yine çok rahat. Çok profesyonel bir şekilde aldık. Bu arada burada videoyu tam burada son maçlarımızı oynayalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. 2-3 maç daha oynayalım. Adana 0-1'i yenelim. Çok güzel. 2-0 aldık. Çok kolay oldu. Hiç yenilmedik şu an ligde.
Ya bir gidin ya, sizinle mi uğraşacağım? Arnavutköy. Çok zorlamıştın bizi Arnavutköy. <gasps> Böyle abi Arnavutköy biz niye yenemiyoruz anlamıyorum. Adamlarda ne var ki? Bu Arnavutköy'ü bir yenemedik ya. Şu güllük gelsin. Elalp gel bak. Bir dakika ya Elalp. Kırklareli Spor. Artık son maçlarımızı oynayalım. Sonrasında videoyu bitirelim. Oh, çok zor alıyoruz maçlarımızı ama yendik. Menemen Spor maçlarında bölümümüzü bitirelim. 1-0 yendik. Çok güzel. İstatistiklerimize bakalım. Yenizgöl 21 gol atmış. Ve bu arada size soruyorum. Sizce birinci ligi bekleyip Zerato'yu mu almalıyım? Bu arada yazamıyorum. Heh, dur yazıyorum. Yazamıyorum ki bir türlü. Ya bir dur. Klavye çöktü. Dur Z yazınca da çıkıyor. Bakalım. Aç çıkmadı. Zato yazalım. La bir dur, çökme ya. Ah. Zato yazalım. Çık abicim. Sizce Zerato'yu mu alayım? Birincilikte mi alayım? Yoksa Yuri Çalışkan'ı mı alayım? Bunu size yorumlarda bırakıyorum. Birinci ligi bekleyip Yuri Zerato'yu mu almalıyım yoksa şimdiden diğer bölümde Yuri Çalışkan'ı mı alayım? Bunu yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İkinci bölümde sürprizler olacak. Bunu da yorumlarda belirtin. Birinci ligi bekleyip Zerato'yu mu alayım yoksa şimdiden Yuri Çalışkan'ı mı alayım ikinci bölümde? Bunu yorumlarda yazın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. İyi akşamlarınız olsun. Umarım ki videodan keyif almışsınızdır. Hoşça kalın.